Yani o kızımızdan da almıyorlar değil mi? Alırlar mı? Ha, ona alıştılar iyice.
Bu da bebekliklerinden beri ilgileniyormuş. O yüzden.
Şey.
Bir sokak ileride oturuyorum. Buraya komşuyum zaten. Bunların doğumlarından beri birlikte ilgileniyorduk zaten abilerle birlikte. Burada doğup büyüdüler. Annesi buraya taşıdı bebeklerini. O yüzden tüm büyüme süreçlerine dahilim aslında.
Böyle bir barınak yapılmasını burada nasıl değerlendiriyorsunuz?
İlk başta şaşırdık açıkçası ama şöyle, sokak hayvanları hakkında siz de biliyorsunuzdur. Haberlerde sürekli hani insanlar ikiye bölünüyor. Bir kısmı çok severken bir kısmı hiçbir şekilde istemiyorlar sokakta. Sürekli bir tehdit olarak algılanıyor sokak hayvanları. Böyle olması bence daha iyi oldu. Hem sevmeyen insanlar ya da korkan insanlar için.
Hem de güzel bir bakım ortamları olmuş oldu.
Evet, hem de bizim için de sevdiğimiz canlar şu an güvende. Yani sabit kalıyorlar zaten burada. Sadece geceleri işte akşam falan dışarıya çıkılıyor. Yani güvende olduklarını bilmek bence mutlu ediyor insanı.
Böyle bütün kamu kurumlarında böyle bir şey olsun ister misiniz?
Evet, kesinlikle.
Hani nasıl burada yapılması?
Yani şöyle, özellikle resmi kuruluşlarda zaten bu tarz şikayetler çok fazla oluyor. Yani çözüm barınaklara <laughs> göndermek ya da dağa taşa göndermek değil bence. Böyle gönüllülerle ortaklaşa bir karar verilirse hem hayvanlar güvende olacak, hem de gönüllülerin içi rahat olacak, hem de köpeklerden korkan insanlar için bence güzel bir çözüm.
İsimleri de alalım.
Burada araştırmacı olarak çalışıyorum. Köpeklere gönüllü olarak 7-8 yıldır bakıyorum. Bu da hoşuma gidiyor zaten. Büyük bir zevkle yapıyorum.
Şu anda da burada bir barınak var. Galiba burada yine köpekler bir tek sizi tanıyorlar. O yüzden siz yine ilgileniyorsunuz.
Evet, evet beni tanıyorlar. Evet beni tanıyorlar.